Arkadaşlar yeni bir videodan selamlar. Ben Berkay. Ee, bugün motorun beş bin hatta beş bin beş yüz oldu. Bayağı geciktirdim videoyu. Bazı olaylar yaşadık da güzel olmayan bir takım olaylar. beş bin kilometre e, diye kadar gelen durumunu anlatacağım. Performansı olsun, o olsun, bu olsun. Videoya geçmeden önce bir takım olaylar yaşadım. Ehliyetim altı aylığına gitti. Kasım'ın yirmi yedisinde gelecek. Alkollü kullanıyordum. Bir haftadır falan depresyondaydım. Yemek yiyemiyordum. Uyku uyuyamıyordum. Hiçbir şekilde. Ee, işte o depresyonda sürekli insanı alkole ettiği için böyle bir hatada bulunduk. Yaptığımız hatalardan dolayı ders çıkarıyoruz. Ben de böyle bir video çekeyim. Zaten trafiğe çıkamıyorum. Çıkmıyorum da. Yasak. beş bin kilometrede işte motoru dün <clears throat> temizledim. Önceki gün otoparktan almıştım. Sigortam da olmadığı için sigortayı yaptırdık peki de. Sattığım zaman sigortadan paramızı geri alacak. Neyse işte. Temizledim güzelce ne yatıyordu, üstünü kapatmıştım. Ee, işte başımıza gelen olanlardan dolayı zaten motorda tanıdık bir arkadaşa satacağım. Umarım güzel kullanır yani. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar motor böyle gördüğünüz üzere. <clears throat> Şimdi motorla da geçenlerde de bir düştüm. Ön frene basmış. Düştüğüm için arkadaşlar motorda bakın şurada bir gidonda yamukluk var. Gidon demişim, debriyaj kolunda. Yani şuna göre bir yamukluk var. Gözle görülüyor. Haricinde şu demir yamulmuştu. Ee, şu demir yamuldu, daha iyi oldu. İnsanın gerçekten bacağına batıyor. Çok kişi de battı. Kullanan arkadaşlarım olsun, tanıdıklarım olsun. Şu anda motorun eksikleri ne biliyor musunuz? Ee, beş bin beş yüzde yağını değiştireli iki bin kilometre oldu. Park lambam çalışmıyor. Bunlar da kronik bilmiyorum. Vidaları düştü. Direksiyon kilidini çalıştıramıyorum ama direksiyon açılıyor. Yani çevirsem kilitlesem de e, boşa atıyor buradan kaynaklanan bir sorundan dolayı. Ve arkadaşlar arka çift e, stoplardan buradaki stop yanmıyor. O gevşedi galiba çünkü bir yanıp sönüyordu. Hiç ilgilenmedim. Dediğim gibi bunlar yapılacak, kolay çözülecek şeyler. Yani motor bu şekilde.
Yaşadığımız badireden sonra zaten motoru satma kararı aldım. yedi bin lira ceza yemiştim. Alacak arkadaşlara gerçekten Meksiko'yu tavsiye ederim. Bakın kaza yaptığımdan dolayı zaten olduğu yerde kaydım. Bir an şeyime geldi, kolayıma geldi. Ön frene basmayın. Kesinlikle basmayın. Yağa geldi teker. Düştüm yani, çok yavaş bir şekilde düştüm hatta. Dedim herhalde bir şeyler oldu. Motor gitti. Hiçbir şey yoktu. Çalıştırdım, devam ettim. Arka freni kullanın. Arka freni kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle tekrardan göstereyim. Plakamdan korkmuyorum zaten. Her şeyim tam. Yani o yaşadığım olaydan dolayı A iki, A bir, B ehliyetim, <clears throat> hiç kullanmadığım traktör ehliyetim de dahil olmak üzere Kasım'ın yirmi yedisine kadar gitti işte. O sürede yaxşı projeler var aklımda. Size videodan mahrum bırakmak istemiyordum. Atayım dedim vermeden. Dediğim gibi beş bin beş yüzde gidon açmaya gerek yok. beş bin beş yüz ikide olması gerekiyor. Haricinde her şey tam, kilometre güzel gidiyor. Yağını değiştirdim. Vites geçişleri hala mükemmel yani. Çalışırken güzel geçiyor. Dediğim gibi motordan memnunum. Alacak arkadaşlara tavsiyem olur. Yani dediğim gibi de düştüm. Bu tarafa düştüm yani. Motorun sol tarafına oluyor. Sola doğru düştüm. Gidonda şey, hiçbir şekilde yani yamulma dahi hiçbir şey yok. Şu şeyi soranlar olur, belki anlayanlar olur. Bu şey normalde aşağı tarafa gelecek şekilde anahtar girişini engelliyor ama ben alıştığım için yaptırmadım. Bu şekilde alıştım. Öbürleri de farklı geliyor diğer Meksiko yüz ellilerde. Arkadaşlar işte dediğim gibi yaşadığım olaydan dolayı satacağım. Alacak sahibine de hayırlı uğurlu olsun, ilk motorumdu. Aklımda turuncu S R iki yüz elli var. Olmazsa Pulsar alacağım yani. R S iki yüz. İki motor arasında kaldım. Tavsiyelerinizi falan yazarsınız. Abi hava da çok güzel bir güneşli gün. Gezmek istiyorum ama maalesef yapamayız. Ehliyet gitti. Artık bu seneki planlarımız affedersiniz ama piç oldu. Artık seneye. Ha gerçi Kasım ayında da motor kullananlar var. Yeni motorumla piyasaya çıkacağım yani. Zaten şu an Kırşehir'deyim. Kırşehir'de yaşıyorum. Kendi aile evimiz. Ankara'ya taşınacağım işte. Orada yeni bir iş buldum. Bulacağım da zaten bulamazsam. Benim için iş konusunda sıkıntı yok. Oradan da işte yeni motorumla, yeni motovloglarla, yeni ekipmanlarla diyeyim size. Hani öyle bir videolar çıkaracağım ki emin olun. Çok güzel videolar çıkacak. Şöyle önden de göstereyim. Yani ok gibi motorum. Çok da güzel dikkat çekiyor yani. Çok da soran da oluyor. Ne markası ne? Ankara'ya da gitmiştim araba ehliyetimle ben. Ee, Böyle işte. Bu da artık bunu kullanıyorum. Polis bana dedi ki bisiklet bile süremezsin de yani bunu on yaşındaki çocuklar sürüyor. Yani trafiğe çıkıyor bundan da. Yani şunu dahi süremez hale gelmiştik. O kadar saçma da olamaz. Leyla ne yaptı? Ne yaptın Leyla? Uykuya mı daldın? Yavrular nerede? Bu da bizim kedimiz. Ankara'da da var. Onlar gelecek, ben gideceğim işte. Dediğim gibi. Ya arkadaşlar işte tavsiyelerim şunlar. Kesinlikle alkollü araç kullanmayın. Motosiklet olsun. Yani bu da iki teker. İyi, arabaya göre iki kat daha çok dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Sonuçta araç sürücüleri pek umursamıyor motorculara. Ben bir de alkollü gezdim. Bayağı da yüksek alkolüm çıkmış galiba. Ee, iki elli mi? iki civarında bir şeydi. O civarda bir alkol çıktı. Yani hatta kamudan da dava mı yedim bilmiyorum da gerçi borcumu ödedikten sonra zaten belli olur her şey. Hani yüksek alkolden dolayı kamu dava açmış sözde. Pek yani arkadaşlar motorun genel olarak bakarsak mükemmel ya. Hatta durun anahtarı getireyim, ben bir çalıştırayım motoru. Arkadaşlar anahtarı takayım. Yani gördüğünüz üzere oynuyor yani dediğim gibi. Bunu kilitleseniz de yaramaz. Zaten şu alttan bir oradan bir de oradan vida attığın zaman motor ee, düzelir. Şöyle açalım. Kadran selamlamamız var. Yani böyle bir motor karbüratörlü olmasına rağmen. Aynen arkadaşlar beş bin beş yüz dörtte en son benzin aldığımdan beri de dört yüz iki kilometre gezmişim. Motor boşta şu anda. Şu şeyi açalım. Enjeksiyonlu motor olmadığı için kapatsam da önemi yok zaten. İlk marşı verelim. En son dün çalıştırdım zaten. Arkadaşlar bu motorların bir kroniği var. O da iyi bir ustadan geçersem oluyor. Bilmiyorum da. Motor istop ediyor. Bu istop etme sorunu da e, hemen hemen hepsinde var. Hangi ustaya götürürseniz götürün. Hani bilmiyorum karbüratörden mi kaynaklı? P Z yirmi altı var, yirmi yedi önerenler var. Kullanıcılar varsa yazsın arkadaşlar, yorumlar benim için önemli öneriler. Ondan dolayı mı, hava ayarından dolayı mı? Hani hepsini denedim. Şu cikleyi açtığınız zaman, cikle öbür tarafta pardon. Bunu açtığınız zaman da ee, devir yüksek veriyor. Motor ısındığı zaman daha çok devir yükseliyor. Ama çalıştırdığınız zaman, ben bunu hatta yüksekti şu anda. Büyük ihtimal az bir şey gezsem büyük ihtimal bir on kilometre falan. O devrin bin beş yüz olması gerekirken üç bine kadar çıkıyor. Bu da rahatsız edici bir durum yani. Arkadaşlar biri yazmıştı cikle ile video çeker misin diye. Bunu da eklemiş olayım. Şu anda yaz modunda arkadaşlar cikle. Bu cikle şu anda üç modu var. Bu orta, bu da en üstteki. En üsttekiyle başlayayım arkadaşlar. En üstteki kış modu. Kışın kullanırken açın. Ben kışın da açmıyordum. Motor ısındığı için gerek duymuyordum. Kışın e, bildiğim kadarıyla kendi tecrübemle konuşuyorum. Yanlışım varsa düzeltin. E, yakıt sadece yakıtı alıyordu, emiyordu yani. Ortaya getirince e, hava karışım yakıt emiyordu. En aşağıya alınca da sadece hava, yani çok az miktarda yakıt emiyordu. Bu da hani yakıt yakma konusunda tasarruf sağlıyordu. Ben yaz kış bu şekilde kullandım bu jikleyi. Hatta zaten ayak marşını bile kullanmadım çalıştırırken. Burada soğuk bir iklime sahip. Kışın yani eksi onlara kadar düştüğü zaman da çalıştırdım hatırlıyorum. Ve bir sıkıntı yaşamadım dediğim gibi. beş bin beş yüz de motorum. Ee, yaşadığım olaylardan dolayı satıyorum zaten. Yoksa memnundum ama uzun yola da gideceğim için. Uzun yola da gittim. Tabii videom da var. Ee, gittim uzun yolda. Yani yüz elli kilometre bir dinlendirme yaptım yetmiş beş kilometre sonra. Bir sıkıntı yaşamadım yani. Vardım gitmek istediğim yere. Sonra da üstüne geri geldim. Aradan aylar geçti. Bir buçuk ay falan. Geri de geldim. Geldikten sonra işte bir sıkıntı yaşamadım. Yağ değişti geldiğimde. Yağdan sonra da ee, dediğim gibi bu olaylar geldi başıma. Tam yaza girecektim. Püh ya. Yazın güzel planlarım vardı. Giden sene araba ehliyetiyle kullanıyorum. Piyasa gelecek diye. yüz yirmi beş C C bu arada. yüz elliye hiç aldanmayın. yüz elli e, kilometresi yanlış. Ne demiştik? E, yüz elli yazmışlar. Yani yüz elli diye geçiyor. Ruhsatta yüz yirmi beş. E, İnternette bakınca Falcon yüz yirmi beş. Bu yüz elli sadece adı bilmiyorum. İçinde yüz ellilik blok mu var? Blokta da baktığımız bazı kişiler baktı yüz yirmi beş, bazıları yüz elli diyor. Ama top speed olarak arkadaşlar yüz yirmi yediyi gördüm ben bu motorla. Arkamda rüzgar yokuş aşağıydım bilmiyorum. yüz ellilikler daha mı hızlı gider? Gitmez. Bunu bilenler anlatır zaten. Dediğim gibi motorumdan memnundum. Yaşadığım bir takım olaylardan dolayı satıyorum. Sağlam bir motormuş da dediğim gibi düşmeme rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadan gene kullandım. Kendi hatalarım sonucu ee, satıyorum. Ve Kasım ayına daha güzel bir şey almayı düşünüyorum işte. Bu da eğer alacaksa yabancı kişiye gitmeyecek zaten. Eski motorum, ilk motorum da olsa görmüş olacağım. Bakalım arkadaşlar ne olacak işte. Ben sonu bilgilendirmek için çektim. Cikle ilgili bilgiyi de verdim size. Ee, kışın ayak marşını kullanmadım. Bu da yarılmış. Ama arkadaşlar unutmuş olduğum bir şey daha var. Bunu son olarak ekliyorum. Yani mutlaka bir şey olduğu zaman motorunuzun başında durun. Ha, gördüğünüz üzere deforme. Deforme otopark e, çekilirken vinçten kaynak, vinç demişim, çekiciden kaynaklanan hatadan dolayı burada bir deforme olmuş. E, aynı zamanda şuradaki etiketlerde de deforme olmuş.
Yani başka gözle görülür bir deforme yok. Yani bu işine iyi bakmıyorlar. Kimden kaynaklıysa bilmiyorum. Böyle bir sorun oluştu. İlgilenmek gerekiyor aslında böyle bir şeyi. Sonuçta size ait olan araç. Ne kadar da yanlış, hatalı bir durumda olsanız sizin aracınız, yanlış yapmamaları gereken bir şey. Böyle bir iki parça şey var işte. Bunu da yakında öğreneceğim, bakalım ne olacak. Ya bir de arkadaşlar motorda yaz kışın ee, şeyden dolayı ben V kırk yedi sıktım. V D kırk yedi ya da ondan böyle bir şey. Pas sökücü olduğuna eminim. Onu sıktım. İnternette gördüm karşımda da bura baca acayip derecede pastı. Şu anda da hafiften de olsa var. Bilmiyorum, videodan görünüyor mu bilmiyorum. Simsiyah görünüyor gerçi de. Baştan girişe kadar pas tutmuş. Haricinde hiçbir şekilde paslanma yok, zaten dışarıda duruyor. Üstünü kapatsam bile hafiften de ıslandığında oluyor yani. Ee, blokta bir şey yok. Blok paslanmaz zaten. Motorun iç kısımlarını aldığımda vardı paslanma. Belki dışarıda tutmuşlardır, ondandır bilmiyorum. Haricinde dediğim gibi egzoz paslanması var. Yani motorda düşen bir şey yok. Şu sıyrık kapıdan çıkarken, şu kapıdan çıkartırken hatırlarım, rahat bir on kere sürttüğümü hatırlarım, ondandır. Ya da dar alanlara geçmeyi düşürmedim yani motoru. Düşürdüğüm taraf belli, öbür taraf zaten. Ondan sıyrılma var. Haricinde zaten benim motor kullanan herkes biliyor yani. Ondan başka düşürmedim. Olduğu yerde bile düşmedi yani yere. Her motor kullanıcısının başına gelir. İşte dediğim gibi arkadaşlar, ee, motorumdan memnundum ama satacağım, daha büyük modele geçeceğim. Zaten A iki kullanıyorum. beş yüz altı yüz C C'ye kadar sürüyoruz artık. Hangisini verirlerse. Zaten aklımdaki motor iki yüz elli. Ondan sonra araba düşünüyorum. Ee, <clears throat> Meksika alanlara tavsiyem işte budur. Ama enjeksiyonlu da alabilirler. Drifle yüz dokuzda kesiciye girerken yüz yirmi yediye kadar çıkıyor yani. Arada nereden baksanız on sekiz gibi bir ee, şey kilometre hız farkı var yani. İyi rodaj yapılmışsa yüz dokuzun üstüne de çıkar. Ben öyle biliyorum tabii. Rodajı ne kadar iyi yaparsanız enjeksiyonlu motorlarda üste çıkar ama bunda öyle bir durum yok. Karbüratörlü. Basabildiğiniz kadar basıyorsunuz. Kesiciye de girmiyor. Eğer o röle falan eklerseniz kesiciye giren diyenler vardı. Bilmiyorum, o kadar biliyorum işte. Ee, memnunum ama olaylardan dolayı satacağım. Üst modele geçme niyetim de var zaten. Bu da onu etiketledi. Tamamıyla değişime gideceğim işte altı aylık bir süreçte artık yeni motorumu aldığım zaman atarım videoyu. Canlı yayınlarım olabilir mi olamaz mı bilmiyorum. O şekil olacak herhalde, uzun bir süre gene bir video olmayacak. Zaten en son attığım videonun üzerinde ne kadar geçti ki? En son eldiven atmıştım. Yani eldivenleri bile ağız tadıyla kullanamadım. Olacağı varmış arkadaşlar. Her işte bir hayır vardır. Belki o gün yakalanmasam. E, çok süratli sürüyordum. Önceki gün de aynıydı. İki arabanın arasından yetmiş seksenden geçmişim. Bir tanıdığımmış, o söyledi bana. Yani güzel bir anı yaşamadım. Tavsiye de etmiyorum.
Tavsiye de etmiyorum yaşadığım anıyı. Yapmayın, kullanmayın, kullandırmayın. Belki o gün ölecektim. Böyle çevirdiler. Yani şu belli bir meblağ ceza, ehliyetimin gitmesiyle belki kurtulmuş oldum bu yaşayacağım kötü olaydan dolayı. Bakalım arkadaşlar, işte yeni motora geçince ee, bakalım değişikliklerde neler olacak. O zaman tam ekipmanlı, tam şekilde Ankara'da video çeker miyim bilmiyorum. O zamana geçeceğiz. Bugün Mexico beş bin kilometre tecrübesini gördüğünüz üzere beş bin kilometre tecrübesinde yaşadıklarım bunlar. Ve dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadım. Motor ufak tefek sıkıntı çıkar. Araç sonuçta, yani arabada dahi olan bir şey. Toyota değil yani sonuçta bu. O dediğim şeylerden dahi yola gidebiliyorum. Park lambası yani küçük bir lamba üstteki. Zaten yanmadığı zaman daha güzel estetik görünüyor akşamları. Yani agresif bakış oluyor. Ondan dolayı da yaptırmadım. Arka stopta gidip geldiği için ona vakit ayıramadım. Kilitte de zaten benim aciliyetim yok. Motorumun çalınacağı da çalınamaz da yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Mexico beş bin beş yüz kilometre şeyinde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eklemek istediğiniz önerileriniz olduğu şeyleri YouTube'da yorumlar kısmında bildirirsiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.